Çok güneş var ya.
Başladık. Uras! Kaleci misin sen?
Evet arkadaşlar.
Kaç tane gol yiyeceksin bugün?
0.
Kaç?
0.
Acaba? Geliyorlar.
Evet geliyor. Gol! 2-0. Yes!
<laughs> Nasıl?
Arkadaşlar çok iyi. Şu an hiç şut çekmediler.
Ha.
Çünkü bizim takım çok güçlü. Karşı tarafta 6-7 yaşlarındaki çocuklar var.
Bir bak, bir bak.
Bizde 9-10 yaşındakiler. Bir de bize büyük abi geldi.
Hı hı.
Şu.
Aa, kaleye geç.
Orada.
Sanki geliyorlar gibi, geliyorlar gibi.
Evet geliyor. Geliyor. Şu kız bile alamadı topu ya.
Efendim?
Böyle. Ama vuramıyor.
Oo.
Hadi.
Utku da iyi oynuyor ama.
Evet.
Neredeyiz şu an biz?
Antalya'da. Royal. Dur bakayım hemen. Royal Secinus'ta.
Öyle mi?
Evet. Ben suyu verir misin?
Su hemen.
Çok susadım ya. Şurada.
Bir su.
Baba burada burada burada.
Hemen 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 hemen. Kimse gelmeden suyu iç. Kaleci. Geliyor, gol geliyor kaleci, çabuk ol.
Abi! Abi! Abi buradayım. Abi! Abi!
Attırma.
Abi buradayım. Abi! Atağa çıkıyorlar ya çok pis. Çocuk ha. Kendi kalesine atıyor da. Kendi kalesine atıyor. Yanlış pas verdi. Hadi!
Ne oldu?
Arkadaşlar 4-0 yeniyoruz ya, 4-0.
4.
Çünkü karşıdaki çocuklar çok kötü.
Sen hiç gol yemedin yani.
Şut çekmediler ki.
<laughs>
Çünkü çok kötü takım karşıdaki.
Öyle mi? Geliyor, geliyor, geliyor. Kaleni koru.
Hayır atıyor. Oy 5-0.
Orada kaleci de kötü galiba.
Kız zaten kızı koymuşlar kaleye.
<laughs> Niye kızlar kötü kaleci mi? Aa, kabul etmiyorum.
Ediyorsun.
Kabul etmiyorum.
Kızlar kötü kaleci. Bu akşam. 6-7'den 6-6. 6-0 yeniyoruz ya.
4'tü, ne zaman 6 oldu ya?
Ya şimdi attılar ya. Takımları değiştireceğiz. Çok adaletsiz.
Neden?
Hiç şut gelmiyor.
<laughs> Kaleci sıkıldı. Kaleci yorgun ve sıkıldı. Buraya top gelmiyor.
Bak geliyor geliyor vallahi geliyor.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Abi! Abi!
Top alanın dışından çıktı.
Ne oldu?
Baba koş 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 koş.
Ne oldu? Top dışarı mı çıktı?
Buradan geçilmiyor. Buradan geçilmiyor.
Yok mu başka yer? Ne oldu? Mola mı şimdi?
Oradan geçilmiyor.
Nasıl alınacak top? Kimin topuydu o?
Şu yeşillerin sarısı kapalı.
Bizim top nerede?
Hı?
Bizim top?
Orada bekliyor.
Tamam, bizim top gitmediyse sorun yok. <laughs> Bu bizim top mu? Bu mu?
Kalk oğlum, kalksana.
Ya gelin gelin. Utku geri ver. Utku bas. Utku geri ver. Geldi. Stop. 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 Ne diyor?
Allah.
Kazma ya. Sanki atıyorum ya.
Aa, lütfen.
Bırak bırak bırak. At lan. Aa, 7-0. İşte böyle. Yenerim. Hayır 7-0 değil, 7-0 değil, 6-0. Ben yanlış biliyorum.
Az önce 6'ydı ya.
Bırak.
Haydi Utku bir gol. Utku bir gol.
Kale. Kale. Geri gitti. Ya bu çocuğa kaç kere top geldi abi, attı ben attım. Oha kaleye baksana nasıl aldı. Böyle döndü. Aldı böyle. Nasıl aldı? Bu siyahlı abi de hiçbir şey yapmıyor ki, oynayamıyor.
Kim?
Çok güzel oynuyorum diye oynayamıyor.
<laughs>
Utku'ya bile geçemiyorum. Bak. Bak oynayamıyor.
Haydi Utku bir gol.
Onun iki golü var zaten.
Utku hangi takımda?
Bizde.
Ha.
İyi açılıyor.
Kalenden niye çıktın sen?
Ya atamıyorlar ki kaleci.
Videoyu kapatıyorum.